Ne yapıyorsun Alparslan? Ne yapıyorsun?
Ben çok hasta.
Ah, sen çok mu hasta oldun? Yerim ben seni. Arkadaşlar merhaba. Alparslan hasta oldu. O yüzden böyle yatıyor. Biraz ateşi var. Oyun oynuyor. Alparslan bakayım ateşine. Ay ateşin var. Alparslan nasılsın? Bir yerin ağrıyor mu peki? Neren ağrıyor? Bana söyler misin? Neren ağrıdığını söyler misin? Ha? Neren acıyor? Utandın mı? Peki şimdi senin ateşin var ya. Alparslan doktor çağıralım mı sana?
Hı hı.
Doktor gelsin mi? Tamam hemen ben doktor çağıracağım şimdi, tamam mı? Sen mi ararsın yoksa ben mi arayayım doktoru? Sen ara. Doktor çabuk buraya gel de bakalım gelecek mi? Hah, hadi ara bakalım. Hadi ara. Bir tane tuşa basıp ara. Sonra doktor buraya gel çabuk ben hastayım de. Tamam mı? Hah, çalıyor mu? Çalıyor mu Alparslan? Hah. Söyle bakalım.
Ee,
Evet.
çabuk böyle ben.
Ben hasta oldum de.
Ben çok hasta.
Ay. Tamam. Geliyormuş mu?
Hı hı.
Tamam hadi kapat bakalım. Bekleyelim şimdi. Bakalım ne zaman gelecekmiş. Hah, ver bana şimdi telefonunu. Bakalım birazdan gelir doktor, tamam mı? Bekleyelim. Sen yat böyle iyice yat. Üstünü de örtelim. Yat öyle. Evet. Aa doktor geldi, doktor geldi.
Hasta kim? Siz misiniz efendim?
Hayır ben değilim oğlum. Alparslan hasta oldu.
Aynen doğru.
Ateşi var. Ben de hasta oldum ama ben iyileştim.
Şunu şöyle.
İsterseniz şöyle oturun siz bence. Alparslan'ın ayak ucuna doğru oturun. Ben iyileştim ama Alparslan iyileşemedi.
İlk önce bir ateşini kontrol edelim.
Bakar mısınız neyi var? Evet ateşi var. Göğsünü falan dinler misiniz? Malzemelerinizi getirdiniz mi? Ben şöyle geçeyim, sizi rahatsız etmeyeyim. Evet. Bakalım. Alparslan biraz da öksürüyor. Öksür bakalım Alparslan.
Öksür. Öksür. Bir daha.
Hah.
Son bir tane daha. Teşekkürler.
Evet. İğne mi yapacaksınız? Ne yapacaksınız?
Evet. İğne vuralım. Çok ağrıyor mu her yeri? Başın ağrıyor mu? Tamam o zaman iğne yapalım.
Alparslan'a iğne yapacaklar şimdi. Ama eskisinden daha iyi olacaksın değil mi Alparslan? Kolunu açtı hemen Alparslan çünkü iğneden korkmuyor.
Aa, ama koldan değil ki.
Nereden? Hayır, bu seferlik kolundan olsun doktor bey. Bu seferlik kolundan olsun bence.
Biraz yavaş yavaş acıt, azıcık acıtacak, tamam mı?
Alparslan hiç korkmuyor öyle şeylerden. Hiç korkmuyor değil mi Alparslan? Çünkü doktorları çok seviyor Alparslan. O yüzden iğneden falan korkmuyor.
Şöyle sık elini.
Hı.
Sık şöyle kapat onu.
Evet, kolunu sık Alparslan, evet iyice.
Anne dur.
Tamam, oldu iğnemiz değil mi?
Tamam şimdi ee,
Şimdi aa, şurup da mı gerekiyor yoksa doktor bey?
evet şurup gerekiyor. Ateşi var birazcık.
Tamam.
Onu indireceğiz. Şimdi Dolven bundan versen bunu.
Hı hı.
Bu daha iyi.
Siz daha iyi bilirsiniz tabii ki. Peki e, sizden sonra ben tekrar şurup vermem gerekiyor mu? Siz şimdi onu vereceksiniz. Sonra ben bir daha ne zaman vereyim?
Evet yani eğer ateşi olursa dört dört buçuk saat iyi olur.
dört saat sonra mı vereyim? Tamam. Şimdi bunu içmesi gerekiyor değil mi? Alparslan şurup içmeyi de çok seviyor arkadaşlar. Alparslan yardım edeyim mi?
Hem bu şurubun tadı çok güzel.
Biraz oturman gerekiyor. Evet otur. Evet oturabilirsin.
Hem bu şurubun tadı çok güzel.
O zaten çok seviyor. Doktor bey şurupları hemen her zaman içiyor ben verdiğim zaman. Hiç içmemezlik yapmıyor. Ben şöyle yapayım. Hı. Aferin size, sana Alparslan. Ah bak açtı. Açtı ağzını.
Aç.
Aferin. İç hepsini iç oğlum. Aferin Alparslan.
Dur. İçti.
Sen şimdi nasıl olacaksın biliyor musun Alparslan? Nasıl olacaksın?
Aslan gibi olacak. Çok güçlü olacak.
Evet, iyi olacak değil mi?
Çok
Evet, sen çok güçlü oluyorsun.
Evet sen çok güçlü olacaksın.
Evet, doktor bey şimdi siz bu ilaçları verdiniz.
Biliyorum.
Ben sonra bunu mu vereceğim tekrar?
Bir tane öpün beni.
Bunu yatarken mi vereyim mesela?
Evet. Onu yatarken bunu da dediğim gibi içtikten sonra sabah
Tamam. Ne oldu? İyi misin oğlum?
ne oldu? Bir şey mi oldu?
Sen doktor beyi çok sevdin galiba. Çok mu sevdin?
Bir tane öp beni. Bir tane.
<laughs> Tamam ya.
Tamam.
Doktor beye teşekkür ederiz o zaman değil mi? Çok teşekkür ederiz doktor bey.
Bana teşekkür etmeyecek mi?
Teşekkür et Alparslan. Doktora teşekkür et bakalım.
Bana teşekkür et. Sana bir sürprizim var.
Ah, bir sürprizi varmış.
Ama bana teşekkür et. Teşekkür.
Ağlamadan ilaçları falan içtiği için mi sürpriziniz var Alparslan'a?
Evet, ona bir sürprizim var.
Aa, ne ki acaba?
Meyve suyu.
Aa, meyve suyu ve...
Çikolata.
Aa, doktor meyve suyu ve çikolata ikram etti Yavuz Alparslan'a. Teşekkür et şimdi.
Teşekkür bekliyorum ben Alparslan.
Ay, hem de senin en sevdiğin çikolata ve meyve suyuymuş ya.
Ben çok dedi.
Evet, sen çok güçlü olacaksın.
Sen çok güçlüsün, evet.
Çok dedi.
Sen zaten çok güçlü bir çocuksun.
Ben doktor diyor.
Sen doktor mu olmak istiyorsun? Doktor Bey Alparslan da.
Ama doktor olmak için okul okuman lazım. Çok sıkı çalışman lazım.
Evet. Evet, doğru.
Ben çok sıkı çalıştım.
Bahçede.
Açıyor musun? Ben açayım mı sana? Ha, doktor bey yardım etti sana. Hadi doktor beye bay bay yapalım. Görüşürüz doktor bey.
Görüşürüz. Çok tatlı bir
Güle güle.